Çamlıdere Gölünyazı'dan iyi günler. Son aylarda Çamlıdere'de, Gölünyazı'da arsa satışları biraz hızlandı. Bizi arayan değerli dostlara, arkadaşlara biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık ve nacizane olarak iki arkadaşın arsa almasına da destek olduk. Çok iyi yerlerden çok iyi fiyatlara arsalar aldılar. Ben bizzat arsaları gidip yerlerinde gördüm. Zaten bir tanesi de şu an burada bulunduğum yerin çok yakınındaydı. Peki arsa alırken nelere dikkat etmek lazım, nelere bakmak lazım? Onları ben birkaç madde halinde size anlatayım. Özellikle bu Gölünyazı ve Çamlıdere bağlamında. Şöyle ki depremden sonra ilk öne çıkan şey zemin oldu. O yüzden mutlaka arsa alacağınız yerin bir zemin etüdünü görmeniz lazım. Ona çok kolay ulaşabilirsiniz mimarlık bürolarından ya da belediyeye giderek. Arsaya baktığınızda diyelim sahibinden nokta com'dan ya da şahıstan ulaştınız. Ada parselini aldıktan sonra gidip hemen zemin etüdünü inceleyin. İkinci olarak taban alanı katsayısı var. Taks ve kaks diye duymuşsunuzdur. Taban alanı katsayısı zemine oturtacağınız binanın metrekaresini ifade ediyor. Burada arsalar genelde beş yüz altı yüz metrekare. Diyelim altı yüz metrekare bir arsa alacaksanız genelde sıfır yirmi ya da sıfır yirmi beştir. sıfır yirmi olursa yüz yirmi metrekare bir tabana oturtacağınız ev yapabiliyorsunuz. Bir de kaks var. Kapalı alan katsayısı o da. Kaks da sizin binanızın toplam metrekaresini ifade ediyor. Burada genelde sıfır kırk, yani altı yüz metrekare bir arsa bulduğunuzda onu sıfır kırk ile çarpın, iki yüz kırk metrekare bir ev yapmanız lazım oraya. Yani kafanızda yaptıracağınız evin metrekaresi, işte planı, projesi var ise bu değerleri göz önüne almanız lazım. Bir de yükseklik var. Zaten Çamlıdere'de şöyle arkamda göreceksiniz, iki katlı evlerden daha yüksek ev yok. Ona da gabari yani yükseklik deniyor. Yükseklik de burada yedi metre yedi buçuk metreye geçmiyor. Ama orada bir önerim var. Bu yine depremden sonra öne çıktı. Aldığınız arsanın zemini uygunsa mutlaka bir bodrum kat yapacak şekilde planlayın. Yani bir kömürlük, bodrum, sığınak gibi bir şey yaptırabilirseniz o gabariye girmiyor. Yani yedi buçuğu zaten geçmezsiniz. Aşağı doğru kazacaksınız. Bunun haricinde fiziki şeyler önemli, konumlama önemli. Bunun en başında elektrik geliyor. Ya elektrik hattı var mı? Şu an benim arkamda şöyle ileride direkler görüyorsunuz. Hemen ileride de trafo var. Elektrik hattı çok yakında ve şöyle göreceksiniz. Buradan bakın direkler geçiyor. Gidip yerinde direk var mı? Elektrik buradan geçiyor mu? Ona bakmanız lazım. Eğer ki elektrik yoksa gidip Enerjisa'ya soracaksınız. Buraya elektrik planlanıyor mu? Yani burada elektrik ne zaman olacak? Size bir tarih vereceklerdir. Atıyorum iki bin yirmi beşin şu ayında gelecek diye. Onun haricinde su. Bu bölgede buraya örnek verirsek su var. Zaten ASKİ'ye gittiğinizde size söyleyecektir. Ada parseli verdiğinizde sizin ada parselin olduğu yerde su hattı var mı? Size bilgisini verecekler. Bir de yol. Burada mesela Bu yol yeni açıldı. Şimdi burada arsalar satılmaya başlayınca zaten belediyeye gidiyorsunuz. Ben e, şurada şöyle bir arsa aldım, inşaata başlıyorum dediğinizde sizin bu yolları açıyorlar. E, bu yol haricinde de en önemli şeylerden bir tanesi foseptik. Yani kanalizasyon. Bu bölgede örnek verirsek kanalizasyon yok. Yani burada e, foseptik e, şey yapılıyor, kullanılıyor. E, bir de benim için önemli şeylerden biri merkeze yakınlığı. Şu ileride benim arkamda e, aşağı yukarı iki kilometre ileride bir e, Kızılcahamam Çamlıdere yolu geçiyor. Mesela bu bulunduğum arsa oraya çok yakın. Şehir merkezine de zaten beş kilometre. Yalnız e, bir toparlayacak olursak e, arsayı aldığınız yerde e, inşaata başladığınızda e, şantiye suyu ve şantiye elektriği gerekiyor. Onun için bugünlerde bazı sıkıntılar yaşanıyor bu bölgede. Onu da e, dipnot olarak söyleyeyim. Ya geçen sene mesela biz e, su aldığımızda, su ve kanalizasyon ödemelerini yaptığımızda e, belli miktarlarda para ödemiştik. Geçen sene bir muafiyet varmış. O muafiyet bu sene burada kalktığı için e, su ve kanalizasyon harçlarında inanılmaz bir artış olmuş. E, yani karşınıza yüksek rakamlar çıktığında şaşırmayın. Onu da mutlaka ASKİ'ye ve belediyeye gidip e, sormalısınız. Benim şu an arsayla ilgili e, aklıma gelen e, en önemli e, ayrıntılar bunlar. E, başka soracağınız soru olursa bu e, videonun altında e, yorum olarak sorabilirsiniz. Oradan rahatlıkla cevaplayabilirim. Çamlıdere Kaçkınları kanalına ilk defa ulaştıysanız, bizi ilk defa izliyorsanız e, abone olmanızı, e, videolarımıza yorum yazmanızı, eş, dost, tanıdıkla da paylaşmanızı rica ediyorum. E, diğer videolarda görüşmek dileğiyle.